Koreliler büyük bir vefa örneği göstererek Kore gazilerini İstanbul'da ziyaret ettiler. Çonun şehri Belediye Başkanı Bon Yang-ko gaziler önünde eğilerek onlara duyduğu minneti ifade etti. Ziyarette duygusal anlar yaşandı.
Koreliler son zamanlarında yanlarında olan gazilere minnetini bu şekilde ifade etti. Bir takım etkinlikler çerçevesinde İstanbul'a gelen Kore Şionan şehrinin belediye başkanı Ban Yong-ko, beraberindeki heyetle birlikte Büyükçekmece'deki Kore gazileriyle bir araya geldi.
Orada gördüğüm iyiliği şeyi hiç yani Türkiye'de görmemişim yani. Çok hem harptaydım hem çok iyilik gördüm yani.
Hasta ve yaşlı olanlar evlerinde ziyaret edildi.
Ağlamamak için kendimi zor tuttum.
Duygulanmaz olur mu insan ya?
Neredeyse ağlıyoruz şimdi.
altmış beş, evet. <laughs> altmış beş yaşında, altmış beş sene sonra gelmiş bizi ziyaret ediyorlar, hesap edin.
Koreliler ülkelerine gelip Kore'nin özgürlüğü için savaşan Türklere vefasını kendi kültürlerine has bir şekilde gösterdiler.